Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere farklı bir şey tanıtmak istiyorum. Bugün sizlerle birlikte mesela sineklerden kurtulma yolları adında bir şey tanıtacağım arkadaşlar. Öncelikle burada kulak pamukları ile birlikte şu şekilde bir silgi alıp böyle farklı bir duvar örmeniz lazım ve ses yalıtımları olabilir. Ben mesela arkama yaptım, görüyorsunuz. Ses yalıtımları şurada filan olabiliyor. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Öncelikle sizler de eğer bu tarz videoların devamı için şuradan beğenebilirsiniz, şuradan paylaşabilir, şuradan da destek olabilirsiniz. Tekrardan hatırlatayım. Bu şekildeydi arkadaşlar. Bu tarz videolar için her zaman çok uğraşıyorum. Emeğimi de gösterdiğim için emeğimi boşa çıkartmayacağınızı düşünüyorum. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Sineklerden korunma yolları aslında her zaman gibi basit. Gerçekten sinek spreyleri alıp böyle mesela onların ilaçlamalarını yapabilirsiniz ve onları da odalarınızda gösterirsiniz. Evet, bu şekildeydi arkadaşlar. O zaman neyse, şimdilik hoşçakalın diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.